Korkardım senin adın geçince, yıllardır kaçarmışım aşık olmaktan. Bir anda oldu olmaz dediğim her şey, bilseydim seni böyle daha önce severdim.
ALLAH'ım nereden sevmişim dünyayı, nereden düşmüşüm bu günaha. Yandım, isyan ettim dünüme, kurban oldum şimdi bu sevdaya. Vurdum gönlümü hasretin en uzak bir o kadar yakın yoluna. Senden koparsa artık yüreğim, yazıklar olsun. ALLAH'ım duyarsın her an beni, yeter kurtar beni. Anladım ki her şey yalan. Senden koparsa artık yüreğim, yazıklar olsun, yazıklar olsun.